Kimine göre işgal, kimine göre ilhak. Rusya-Ukrayna savaşının dünyaya etkileri. Ben ne ekonomistim ne de askeri bir dehayım savaş konusunda. Sadece değişen dünya düzeni içerisinde çoğunuz gibi bu sorunlardan en çok etkilenen sıradan bir halk olarak ufak birkaç yorum yapmak istiyorum. Yaklaşık Şubat 2022, 24 Şubat 2022'den bu yana devam eden bir savaş ve yıllar sonra ilk defa bir egemen devlet Rusya tarafından işgale uğruyor. Onların bakış açısına göre ilhak, hakkı olan toprakları geri kazanmaya çalışıyor. İşgal edildiği düşünülen devlete büyük bir destek, tabii büyük destek dediğim Avrupa, özellikle NATO, Amerika uzaktan da olsa bir vekalet savaşı yürütüyor. Peki bu işin ciddiyeti ve büyük tarafı. Bu sürecin, bu savaşın dünyaya etkisi. Bunu en çok sıradan bizim gibi insanlar daha fazla hissedeceği kanısıyla düşünüyorum ve hissediyoruz. En büyük problem ekonomik, gıda krizi, değişen fiyatlar ve bize yansıyan hali. Zaten bir dünyada olan Covid döneminden sonra başlamış bir ürün sıkıntısı, bir arz sıkıntısı vardı. Bu da hani tabiri caizse tuzu biberi oldu. Savaş başladığından bu yana yaşanan fiyat artışlarını her platformda duyuyoruz, her platformda görüyoruz, her ülkede hissediliyor. Bazısında fazla, bazısında az. Uluslararası değerlendirmelere göre işte gelişmiş ülkelerde %5, %10, gelişmekte olan ülkelerde daha fazla gibi. Ama son dönem mesela içinde bulunduğumuz ay için açıklanan enflasyon rakamlarına baktığımızda mesela benim yaşadığım ülke Fransa için %5.8 ama Türkiye için %84. O ülkelerin gelişmişlik oranlarına ve ekonomik özgüvenlerine, özgürlüklerine bağlı bir değerlendirme olduğu kanısındayım. Daha fazla da hissedilecek gibi gözüküyor. Yine uluslararası değerlendirme kuruluşlarının yaptığı araştırmalara göre ve sahada da bizlerin hissettiğine göre. Daha önceki küçük videolarımda belki dillendirmiştim. Daha önce 20 birim paraya alabildiğimiz şeyleri şu an neredeyse 30'a 35 birime almaya başladık. Daha da artış olacak. Umarım daha fazla arz sıkıntısı olmaz. Sadece fiyat artışıyla sınırlı kalır. Ürün kıtlığı yaşanmaz. Enerjide olduğu gibi. Yine enerjiyle ilgili küçük bir video yapmıştım. Rusya dünyanın en büyük doğalgaz ihracatçısı. Ne yaptı? Savaştan sonra hemen vanaları kapatınca özellikle Avrupa bölgesinde çok büyük hissedilen bir enerji krizi var. Mesela bu videoyu çektiğim gün itibariyle diyeyim Ekim'in 15'i. Normalde Ekim ayının ilk haftası çoğu kolektif, yani birlikte kullanılan ısıtma sistemlerinin aktif olduğu bir dönemde ama enerji krizi kaynaklı şu an için daha hiçbir hareket yoktur. Herkes ufak da olsa kendi imkanlarıyla ısınma problemlerini aşmaya çalışıyor şimdilik. İleride ne olur, ne kadar enerji arzı olur, ne kadar sunum olur, vatandaşa nasıl yansır, o da merak konusu, dört gözle bekliyoruz.
Enerji güvenliği dedik. Onun dışında gıda krizi dedik. Büyük bir yer değiştirme oldu savaşla beraber. Şöyle diyeyim, Türkiye açısından Suriye Savaşı'nın etkisi neyse Avrupa açısından şu an Rusya-Ukrayna Savaşı'nın etkisi neredeyse oldu. Resmi rakamlara göre neredeyse 8 milyona yakın bir Ukraynalı ülkesini terk etti. Onun neredeyse 1,5 katı kadar bir Ukraynalı da kendi ülkesinde yer değiştirdi. Ne oldu? Bu insanlar Avrupa'nın çeşitli ülkelerine geldiler. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde zaten baş gösteren ekonomik krizler vardı. Bunların katkısıyla daha fazla bir hani sosyal güvenlik sistemine bağlı yaşayacak bu insanlar gelip bir adaptasyon için burada yaşam standartlarını sağlamak için devletlerden destek alacaklar. Bu desteklerin çok büyük katkısı oldu. Tabanda paylaşım mantığıyla düşünürseniz hani önceden 100 kişi için 100 lira yapılan yardımlar işte 1000 kişi olunca kişi başı 10 oldu falan. Hani bu 10 zaten yetersiz, 100 de yetersizdi. Böyle bir ekonomik dengesizlikler oluşmaya başladı zeminde hissettiğimiz kadarıyla ve bu nereye gider, nelere mal olur, kimleri daha ne kadar etkiler, onun takdirini zamana bırakıyoruz, siyasete bırakıyoruz, politikaya bırakıyoruz. Çünkü kimilerine göre 3. Dünya Savaşı'nın çığırtkanlığı, kimilerine göre barışın, özgürlüğün özlemi. Kim galip gelecek, kim kazanacak onu zamanla göreceğiz.